Oyun Gezgini kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Evet, Hunger Games'imize başlayalım arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Herkes öplek çıktı. Evet, aldım. Tamam. Kaçma, kaçma. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar Yusuf arkadaşımızla beraber Egg Wars videosu çekeceğiz. Onu da izlemeyi ihmal etmeyin. Abone olmayı ve like atmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizin like'larınızla gelişeceğiz biz. İzlenme oranımızı arttıracağız. Şu an daha evet. Evet, şu anda oyunuma iyi başladım. Gel gel. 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 Kaçma kaçma. Eğer beraber oyun oynamak istiyorsanız Skype adresimi de vereceğim arkadaşlar. Evet. Hakan, Ahmet Aga'nın arkadaşı Hakan da kanalımızda olacak. Bir videomuzda bize yardımcı olacak. Yani beraber çekeceğiz. İzlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi adam kaçıyor. Bekle, ok var mıydı? Varmış. Ahmet Ağa da olacak arkadaşlar. Eğer gelirse tabii. %80 ihtimal gelir ama. Evet, adamı kaybettik. Şu anda pantolonumuz var. Ayakkabı.
Kimse yok ya. Aha gördüm. Ah gel. Gel gördüm. İnşallah kaçmaz. Evet hadi. Buradasın. Evet. Evet burada. Evet AFK herhalde. Hayır hayır hayır. Evet yaşasın. Atalım. Atalım. O altın elma da almış. Şu anda çok güzel başladık arkadaşlar. Ayakkabı, ayakkabı yine. Ayakkabı, ayakkabı yok mu? Evet şimdi bizi orta bölüme gönderecek. Az kaldı. Evet. 3 kişiyiz. Hepsinden güçlüyüz. Kaçırmamaya çalışacağım. Bir. Gel. Diğer arkadaş nerede? Gel, gel. Ah, öldük. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videomuz biraz kötü geçti. Ama herkese hoşça kalın.